Selam. Kuru fasulye nasıl ıslanılır? Fasulye ıslamak da bir olay mı diye düşünmeyin. Dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Birincisi, fasulyemizi ıslarken yıkamıyoruz. Tencereye alıyoruz ve üstü geçecek kadar su değil de fasulyenin 2-3 katı kadar su ilave ediyoruz. Bol suda ıslanması gerekiyor. Bunun sebebi ise fasulyenin suyunu az korsak ıslarken ıslanarak şişeceği için yeteri kadar su olmazsa içine suyu çekemeyecek ve içi sert kalacak. Diğer husus ise musluktan aldığımız soğuk su olmalı. Yani sıcak su kullanmayacağız. Soğuk su derken buzdolabından da su değil. Yani normal bildiğimiz şehir suyu ile ıslayacağız.
Akşamdan ısladığım fasulyeyi ertesi gün iyice yıkadıktan sonra yine musluk suyuyla tencereme su koyup haşlamaya hazır hale getiriyorum.